Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir, konu, bir, şey- bir konuşma yapacağım, yani bir vlog, vlog. Şimdi ben e, bir kanala abone oldum. O da bana abone, abone oldu. Bakın şöyle yazıştık. E, siz, siz ona olursanız o size, biz, ben de size olacağım arkadaşlar. E, abone, say abone sayısınız artması istiyorsanız benim kanalıma girip şey yapabilirsiniz. Bu ara, ayrıca arkadaşlar e, ekran kartını nasıl değiştiriyorum onu göstereceğim sizlere. Oyun Türk, Oyun Türk sana da söylüyorum. Beni izlersen şey olacak. Şöyle şey şey tutuyorum da e, mikrofonu, o yüzden zor oluyor. Ha, burada ekran kartının adını görüntüle. Burada arkadaşlar böyle bir şey var, çözünürlük. Ben bunu böyle yapmak istedim. Değişiklikleri koru. Ben ben onu bir üstüne yapmak istiyorum. Ayrıca yarın tekvandomuz var. Ha, bakın böyle yapabilirsiniz. Benden de bu kadar. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere.